Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün Roblox'ta Adopt Me oynayacağız. Şimdi birazcık size buraları göstermek istiyorum. Bakın burada evler var. Bu turuncu olan benim evim. Bakın ne kadar güzel değil mi? Şu an içine girdim. Bakın işte burada. Şurada galiba benim kafam yok. Olmadıysa görüyorsunuz. Evet, benim kafam yukarıda. Buraya basınca bakın hemen hop ışınlandım <laughs> arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir sürü kişinin evi var. Ama Robux'la alıyor. Ben şu an nasıl Robux kazanacağımı bilmediğim için, daha bu oyunları daha yeni başladığım için sizlerle beraber yeni başladığım için tam olarak bilmiyorum ama şimdi bu tarafı gösterdim. Burada arabalar satın alınıyor. Bir sürü ev var, bina falan var. Ama şimdi diyeceksiniz neden oradaki büyük evlerden birine taşınmıyorsun? Bilmem. Neyse bakın arkadaşlar burada dondurmacı var. Sonra burada adını su alıyoruz. Ondan sonra burada bakın bir petsimiz var. Pets büyümek üzere. Ve burada bebek onu büyütüyor. Bakın böyle bir oyun parkı var. Burada bir gölü var. Buradan kaz alanına gidiyorsunuz. Ay, şimdi hemen zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya zıplaya zıplaya gidelim. Şimdi benim iki tane petsim var. Bir koala ve bir kedi. Ben koalamı çıkarmak istiyorum. Bakın koalam böyle. <clears throat> Gelin orada böyle bakın yıkanmak istiyor. Hemen tatlış koalacığım. Hemen evimize gidelim o zaman. Hadi koşturalım, koşturalım, koşturalım arkadaşlar. Ve evimize gidiyoruz ve koalamızı yıkayalım. Bakın burada evimiz gözüküyor. Şimdi hemen oraya gidelim ve koalacığımızı yıkayalım. <laughs> Yemedim ama. Neyse. Gel koalacık. Geliyorsun. Takıldı da az önce. Şimdi gel. Evet. Yok koala. Bakın burada süre doluyor. Bakın burası 100 olacak. Ve bize para geliyor. Bakın 100 oldu, para geldi. Buradan para kasabiliyorsunuz. Gel koalacık. Ay basamadım arkadaşlar. Geldim. Şimdi hemen. Aa, sen ilk öğretime mi gidecekmiş? Benim koalam büyüyecek miymiş? Tamam. Koalamızı sevdikten sonra onun okuluna gidelim. Şimdi gel koalacık, seni tam bir bebek yapacağım. Geç.
Hadi bebeğim, hadi gidelim. İlk öğretime hadi gidelim. Tamam. İlk öğretimimize gidiyoruz. Sonra başka bir, eğer paramız yeterse başka bir pet alacağız ve petlerin istediği şeyleri yaparsak büyük güzel bir petimiz olabiliyor. O yüzden ben sizlerle beraber bir tane daha pet kazanmak istiyorum. Şimdi okulumuz hemen şurada. Mousepad'imle gösteriyorum. Ama bakın burada kartal var. Bir sürü özel pets var. Arılarla uçabiliyorsunuz mesela. Köpekle uçamıyorsunuz ama uçma şeyi de var. Gel geçelim. Şimdi <laughs> seni utandırmak istemiyorum. O yüzden gel sen görürsün gibi. Bakın burada öğretmenim. Gel. Para verdim galiba. Yok. Hadi öğret. Öğret bakalım. Sit. Otur. Hayır, no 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 diyor. Aa, oturdu. Çok güzel. Bizim koalamız eğitiliyor arkadaşlar. Eğitilirken yemek istiyorsa burada bakın bu yemek şeyleri var. Onlardan besleyebiliyoruz. Hı. Geç bakalım benim koalacığım. Bakın ilk öğretimde kaynaşıyor benimki. Bakın böyle kaynaş kaynaş. Arkadaş buldum. Ha, bakın. Arkadaşla konuşsun birazcık. Bakın 99 100. Para kazandı.
Erkek.
Ay yemek iste, hadi yemek iste arkadaşlar. Çünkü para harcamak istemiyorum. Yemek iste, şuradan su da iste. Arkasından çat çat çat. Bitirelim. Mikrofonumu da düzelteyim. Tamam. Ses tam geliyor. Bir şey istemiyorsun, gel. Gel bakalım, gel bakalım. Hadi hadi gel bakalım. Bakın burada televizyon var. Boş boşuna elektrik harcamayın. Gel sana bir şeyler açayım büyük ekranda. Heh. Neredesin? Gel izle. Ay çocuklar da ne kadar dağıtmışlar, bakar mısın? Aa! Ha? Oradaki bir kişi var arkadaşlar. Onunla konuştuk. Şimdi gel koalacık yanımdayım. Şimdi paramız yeterse eğer şimdi pes aldığımda burada peslerimiz için bir şeyler alıyoruz. Şimdi ben petsimden bir tane daha almak istiyorum. Ama bakın bedavaya pet veriyor. Arkadaşımız inşallah gelmiştir. Dedim bakın buradan alıyoruz. Aa, artık dinozorluymuş. Dur hadi. Aa. E. Yakın. Arkadaşlar. Ne oluyor buna? Anlamadım. <laughs> Yumurta peslerden aldım. <laughs> Yumurta peslerden aldım. Acaba yumurtalı bir pes mi çıkacak? Tamam. Pes bir şeyden sonra videomuza geri dönüyoruz arkadaşlar. <laughs> <laughs> Şimdi gidelim. Gidelim, nereye gidelim? Buraya gidelim. Pet'im. Seni seviyorum. Pet. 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 Tamam. Şimdi buradan of, 12 tane top. Ah, pet. Pet gidiyor sandım. Pestim, beni neden bırakıyorsun diyecek. Bakın altında su var ama ay çekil. Biz şundan alalım. Şimdi kazmaya gidiyoruz arkadaşlar Pet'imle. Bakın pes pes yes pes pes pes. Tamam. Hadi kas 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 kas. İnşallah bir şey buluruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ne oldu? Kemik bulduk. Hadi arkadaşlar. 9 tane bulabiliyorduk. Şimdi bunu bu neydi? Harry'e veriyorum. Harry. Harry. Şimdi bakalım hangi fosilden bulmuşuz? <gasps> Dodo fosili bulmuşuz. Bu eski zamanlarda nasıl söylesem? Bu eski zamanlarda çok uysal ve evcilleştirebilen ve etçil olmayan bir hayvan türü. Ve bununla ilgili bir tane oyun var arkadaşlar. Ah, dur şimdi gitmeyelim. Birazcık daha bir şeyler bulalım arkadaşlar. Şimdi kazalım, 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 kazalım. Oo, bulduk. Yes, yes. Dodo fosili mi yoksa? Bakın Dodo fosili. Dodo Hado. Öyle bir çizgi film var arkadaşlar. O geldi. Dodo Hado. Ama tabii o canavara benzemiyor. Oh, T-Rex. Arkadaşlar T-Rex fosili bulmuşuz. Çok eğlenceli T-Rex fosili bulmuşuz. Yaşasın. <laughs> Aha, bir dakika, bu ne? Aa, ne bu? Arkadaşlar. Tamam Harry. Haydi. Aa, bakın kanat bulmuşuz. Ama nasıl şimdi kanat? Arkadaşlar bir dakika. Tamam bir dakika. Petlerimiz de pet. Bir dakika. Bunu istemiyorum. Şu kedime bir bakın. Kedimi istiyorum ben. Şimdi gel kedicim Duman. Şimdi dur. Duman. Şimdi seni süslemek için buna basıyoruz. Acaba bu mu? Bundan mı şey? Hayır, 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 hayır. Ha bakın bu. Uçabiliyor musun ki şimdi sen? Tamam Duman. Uçabiliyor musun şimdi? Dur, binebiliyor muyum? Uç Duman! Uç! Göklere kadar uç. Uçsana Duman. Arkadaşlar uçmuyor.
Dur o zaman, dur dumancık. Seni almıyorum. Seni alıyorum çünkü seni büyüteceğim. Arkadaşlar sizinle beraber yeni bir tane şey bulacağım. Şimdi gidelim, burada Tom var hadi. <laughs> Ay pet. <laughs> Ve bu arada arkadaşlar petleri eğer kuytu köşelere koymak istiyorsanız bu olmuyor. Direkt olarak sizin yanınıza ışınlanıyorlar. O yüzden bu iş bayağı bir zor oluyor. Şimdi hemen gidelim. Bakın şurada uçan şeyler var. <laughs> Ama size oyunda dondu, sizde görünüyor mu şu an bilmiyorum. Oyunda dondu. Gözükmüyor. Hadi. 5 TL istiyorsanız veririm. Aa, gitti mi? Gökyüzünde mi uçuyor şu an? Delete. Bir dakika, gökyüzünde mi şu an? Arkadaşlar donmamış. Şu an gökyüzünde uçuyor bakın. Birileri parayı vermiş uçmuşlar. Tamam, mikrofondan sesim geliyordur inşallah. Şu an bayağı bir uzak çünkü. Aa! Bakar mısınız? Aa! Bunu hiç fark etmedim. Aa! Arkadaşlar şu an ilk defa ben buldum. Kimse yok. Bu ne? Okay. Bu ne arkadaşlar? Anlamadım. Dur ablam. Nix galiba bunun adı. Çok güzel bir adın var. Bir dakika. Tamam. Konuşalım. Hadi hadi. Ben ne dediğini hiç anlamıyorum. Hadi ne yapacağız şimdi? Tamam bir pesimi şuraya. Okay. Ben yeşilim. Gökyüzünde bir yeşilim. Neyse. Aa, birileri geldi. Bir dakika, buraları sadece ben bilmiyormuşum. Bir dakika, o neresi? Ha? Ben de keşfedeceğim. Durun, ben de keşfedeceğim. Aynı yer çıkıyormuş burası da. Tövbe bismillah. Arkadaşlar burada iki yola ayrılıyor galiba. Evet mi? Hayır mı? Anlamadım. Bakın böyle gidiyorsunuz, buraya geçiyorsunuz. Buradan bir yol ayrımı çıkıyor. Arkadaşlar ben burayı bir araştırıp geleceğim. Bakalım karşısında bir yer var mı? Şu an ilk defa burayı görüyorum. Günlerdir buradan böyle düşüyorum, düşüyorum. Bir kez düştüm, görmedim. Oradan da geçmiştim. Gel. Hah, yıkanmak istiyorsun, tam olsun bana iş. Neyse ilk önce yemek ihtiyacını karşılayalım da sonra hadi bilmiyorum ne yapacağız.
Bu değil. Hadi kedi. Kedicim. Burada uyuturuz. <laughs> Hadi, hadi yam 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 yam. Ah. Egg yumurta. Acaba ne yumurtası? Onun adı egg olmayacak. Oh yeah, para kazandık. Oh yeah. Sonya. Ve arkadaşlar ve kanalıma abone olun. Evet, videonun sonuna gelmeden de bunu dedim. Ne yapıyorsun? Gel. Seni taşıyayım, çok yorulmuşsundur. Havuza mı gitmek istiyorsun? İkisini aynı anda aslında yaptırabiliriz. Hem banyo, neyse. Bakın arkadaşlar. Buna tıklayınca gidebiliyorsunuz. Yolu göstereyim mesela, bakın. Bakın göstereceğim. Bu okları takip ederseniz ne yapacağınızı bu oklar gösteriyor. Bakın. Bakın seviniyor kumsala geldiği için. Gel, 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 gel. Gel seninle beraber. Dur, sen çıkabiliyor musun? Dur, gel. Bilmiyorum. Neyse gel seni yüzdüre. Ay yanlış yere. Gel yüzelim. Dur. Seni bırakacağım. Egg drop. Petsini bırak. Vuracağım. Arkadaşlar boğuluyordum az kalsın, gel. Gel şuraya çıkabiliyor musun sen? Bu olan çok tertip, çok rahat kazanılabilir. Ay. Arkadaşlar gittik. Çıkamadı. Şimdi geldi de çıktı arkadaşlar. Çok saçma. İçecek istiyorsun ya. Bunun da içecek var mı? Hı. Bu ne? Hediyem yok. Bu ne? Hayır. Arabam yok. Yemeğim var. Ama o içecek istiyor. Ben kendim yedim. Yok. İstemiyorum. Gel içeri. Çantamı girsin. O da bu da. İlla bu bana para harcatacak. Aa bakın, uçan balonlar belki keyfi yerine gelir. Ona binmek istiyorum. Hayır, o gökyüzündeki yere çıkacağım. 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 Bir de yere düşüyormuş. Hayır diye çok sinirlenirim. Bakın burada para satıyorlar. Kaç liraya satıyorsun lan? 5. 5 lira yani iyidir. Tamam. Şimdi.
Tamam gel buraya bir yerde para bırakıyorum. Buydu. Okey. Şimdi uçuyorum. Uçuyor bu. Hadi uç. Uç. Uç, uç, uğur böceğim. Annen sana terlik pabuç alacak. Terlik pabucu ne yapacak? Ben de bilmiyorum. 5 lira verdim ama o beni uçurmadı madı. Tamam. Hadi hadi fıdı kıdı kıdı vıdı yap. Ay dur. Ha şey adı ne deniyordu? Ben sana şurada başka bir muayene oluyormuş, üzgünüz. Yıkatmadık. Hasta oldu benim yavrucuğum. Bir dakika. Bu <laughs> altın elma arkadaşlar. Bir sürü altın elma alıyoruz. Al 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 al. Okey. Okey gidiyoruz. Tamam arkadaşlar. Benim oğluşum nasıl tamir edilecek? <laughs> Benim oğluşum nasıl tamir edilecek? Bir dakika. Benim oğluşum burada. Aa, bakın. Üzgünüz. Yanlış. Burası başka. Aa, ne? Delete. Gel oğluşum. Kızım oğluşumu bilmiyorum ki ben. Gel şöyle geçelim. Bak. Burada senin muayene edecek abla var. Şimdi o bizim şununla konuşacağım. Benim oğluşum tamir <laughs> edilmek istiyor dedim arkadaş. Yanlışlıkla hadi. Oğluşum tamir edin. Oğlum. Arkadaşlar iyileş diyeceğime tamir ol diyorum ya. Şapşal mıyım neyim? Tamam şimdi yıkayalım. Ah! Kedi mi doğdu? Neighbor. Dur bir dakika arkadaşlar. Pet. İki tane kedi oldu ama. Arkadaşlar iki tane kedi oldu. Ben senin adını da şapşal koyacağım. Sen... Ay pardon yanlışa bastım arkadaşlar. Neredesin? İndir. Bak şimdi gel. Bak sana çok güzel şeyler yapacağım. Uçmak değil. Ha, tamam. Şimdi adını değiştirelim bir kere. Ne koysak? Bir düşüneyim. <laughs> V O V. Tamam. İnşallah yaparız. V O V. Wolf. Wow. Artık yeni kedimizin adı Wolf. Arkadaşlar. Bakalım ayakkabı çıkmış mı? Çıkmamış. Şaka. Küçük. Bütün her şeyden takacağım. O kadar iğrenç olacak ki. <laughs> Arkadaşlar her şeyi ben bunları yaşamak zorunda mıydım? Ya. Şu an kendimle gurur duyuyorum arkadaşlar. Bakın bu ne? Geç. Yok, o zaman yok. İstemiyorum. <laughs> Bunu yaptığıma hiç inanamıyorum. Aa, uçuyor bu. Ben de uçmak istiyorum ya. Ben de gökyüzünde uçmak istiyorum. Ya bir dakika. Sen onu nereden aldın? Beni de uçur. Beni de göke. Göğe uçur beni de. Az kalsın hapşuruyordum arkadaşlar. Gel oğluşumuzu da uyutalım. Tamam. Ben böyle bir <laughs> oğluş yetiştirmeyeceğim. Şimdi ilk önce oğluşumuzu bir temizleyelim. Tamam. Çok çirkin değil artık benim. En iyisi bence bu. Temiz kalp. Yok, ne yok zaten. Tamam. Tamam. Ama adım wow. Unut. Yok. Ya, beni dışarı gönderecek mi ya? Bir sürü altın elma aldım ona. Sulu sulu mis gibi ondan su isterdi dedim. Benim buralarım. Bari orman evinde kalırız. Evet ya, çok yakın arkadaşlar. Hemen git ok. Çocuğum bak. Benim buraya kadar getirttim. Şimdi orman evinde kalacağız bugün. <laughs> O yüzden sakın itiraz yok. Delete. Çıkacağım. Canım çok sıkıldı ya. Kedim farklı bir şey istemiyor ki. Neyse, orman evini de hem size göstermiş olurum arkadaşlar. Cat. Zaten kedimden başka yanında bir şeyim yok. Ama şurada uyuturum kedimi de. İkisini çapak küt hallederiz arkadaşlar. Sonra orman evini de size göstereceğim. Ve bundan sonraki bir videoda görüşeceğiz. Şu an kedimi uyutup ve orman evini gösterdikten sonra bu videomuzun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok yoruldum.
Bu kadar da bilgisayarda duracağımı tahmin etmedim. O yüzden heyecanlıyım. Ve arkadaşlar o gitmiştik ya, suyun altında bir yer bulmuştuk. Ben orayı araştıracağım araştırmacılarla. Tabi oyunda araştırmacı varsa size orayı da göstereceğim arkadaşlar. Hadi kedi. Ay yemek Arkadaşlar kedim istemiyordu ki. Ben de 2 saattir dur gel. Gel şunu arkadaşlar 2 saattir boş boşuna bekliyorum. Bir de yıkanma isteyecek. Of. Neden bunların hepsi benim başıma geldi? Gel kedi. Ay gel. İşte gel. <laughs> Doğruya basıyorum, şu fark etmedim. Hihi. Geç. Başkanın kedisini mi koyacağım ki oraya? Hihi. Bakın acaba. Hadi hadi paramızı ver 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 ver. Orman evini de göstereceğim arkadaşlar. Sonra videomun gerçekten sonuna gireceğiz. Sonra evde oyundan çıkacağım. Ha, sonunda arkadaşlar yerimde duramıyorum. Çok yoruldum. Gel. Bu çok zor ya. Birleşik bakarken hareket ettirmek o kadar zor oluyor ki. Yerimde duramıyorum. Çünkü sizlerden ayrılacağım. Ayrılmak istemiyorum ama. <gasps> Bilet. Bir de çiçek veriyormuş. Arkadaşlar ya. Sonra mı izlenir bu izlik? Ya arkadaşlar bana haksızlık değil mi? Şimdi hadi tamam. Şimdi öğret. Öğret de öğreteceğin kadarını arkadaşlar. Öğretsin de. Yat. Yat diyor, yatıyor, kalk diyor, kalk diyor. Hadi etrafını. Hadi arkadaşla bulacaksın sen. Love, iyi misin oğlum? Kız mı oğlum mu bilmiyorum ki de arkadaşlar ben. Çok heyecanlıyım, çok da çok da üzgünüm. Sizden ayrılacağım için. 12 lira para gelmiş arkadaşlar oyundan. Birazcık sessizleştim. Ya uçmak istiyorum göklere, bu daymak ne be? Değmek istiyorum. Daymak diyecektim. Mikrofon çok uğursuz. Dur. Mikrofonumu düzelteyim de arkadaşlar. Tamam. Mikrofonumu da düzelttim. Tamam. Yıkanacaksın. Ormanı beni göstereceğim ve videomuzun sonuna geleceğiz kedicik. Başka isteğin olmasın. Bakın size bir şey göstereceğim. Bakın. Şurada bakın bir sürü gold elma aldım. Apple gold. Yani altın elma. Gold. Apple gold. Gold apple.
Altın elma, altın elma, evet. Elma altın. Aa! Evimiz gitti. Tövbe bismillah. Arkadaşlar ne oluyor? Biz düşüyor muyuz? Arkadaşlar ne oluyor şu an? Ben bir şey anlamadım. Evimize tekrardan doğduk. Ya sen görev istiyordun bizden. Açtım. Bir şey oldu arkadaşlar. Yol kavuşması mı vardı ki orada? Anlamadım, gitti. Şimdi ay de kayboldu galiba. Aa, yeni ev satın almış burada. Kocaman. Ya benim Robux'um yetse ben de alacağım ama Robux'um yok. Ne kadar Robux'um olduğunu bilmiyorum. Geçelim, gidelim, geçelim, gidelim. Wow. Wow deniyordu galiba. Evet. Wow. Wow. Wow bizi çok yordu ya bugün. Birazcık bakın ya şu tembel hayvan ne kadar güzel. Benim de bir tane tembel hayvanım olmasını istiyorum. Söyleyemedim, şimdi söyledim. Ve diğer bölümde dondurmacıya da gideriz. Orada çok güzel bir şey de göstereceğim. Aslında oraya sonradan gittim. Bak sakın ama sakın. Tamam, yemeğini ye, suyunu iç, gidelim artık. Bundan sonraki bölümde de dondurmacıları falan gideceğiz. Dükkanları size göstereceğim. Kedim gitsin. Kedicik, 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 kedicik. Başka görev vermişsin diyor, onu çantama koyacağım. Evet abla, artık kediklerin çantana da sığmaz. Hı. Gidiyor. Ben nasıl onu oradan çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden Petro. Şimdi başka görev istemiyorsun. Oh arkadaşlar. Paramızı da kazandık. Şimdi o gizli yeri size göstereceğiz. Aslında bunu ben gezerken aa burada yol varmış diye gittim baktım. Aa çadırlı yer. Aa ne kadar güzelmiş, burada uyuyup kalkabilirim. Kedimle uyuyup kalkabilirim dedim ve bakın orayı keşfettim. Şimdi bakın çok gizli bir yere gidiyoruz. Gidelim. <laughs> Evet. Neden böyle durduğumu bilmiyorum. Galiba hızlı koşmak için böyle yaptım. Bakın şu evi geçiyorsunuz. Şuradan da girebilirsiniz. Şuradan da ben bu sefer buradan gitmek istedim. İyi. O her yerin kahramanıydı. Her yerden geçebilirdi ama orada sıkıştı. Bakın burası çadır yer. Bakın buraya girmek için kaç liraymış buraya girmek için. Ah, direkt olarak uyuyabiliyormuşum. <laughs> İçeri girmek kaç lira? Aa, çok güzel. <laughs> Neyse direkt olarak. Bakın bu var.
Ben şimdi dışarıya nasıl çıkacağım? Yardım, marshmallow varmış. 5 boyut mu? Ginger. Neyse, marshmallow'umuz var. Şimdi ben buradan da tamam buradan. Hadi marshmallow birazcık kızartalım arkadaşlar. Marshmallow. İlk defa oyunda marshmallow kızart. Yeter mi bu kadar? Isınıyor. Nyam nyam. Tamam, şimdi çantamda dursun. Evet arkadaşlar. O zaman gelelim artık videomuzun sonuna. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolar istiyorsanız kendinize iyi bakın. Görüşürüz.